Beşiktaş'ta yine Kasım yine kriz, siyah beyazlı kulüp bir kez daha Kasım ayında şampiyonluktan havlu attı. Ligde alınan kötü sonuçlar takımın bel kemiği olarak bilinen Rafa Silva krizi ve teknik direktör Sergen Yalçın sık sık transfer sürecini eleştirmesi seçim seslerini de beraberinde getirdi. Harekete geçti Başkan Serdal Adalı büyün bu gelişmelerin ardından harekete geçti. Adalı, Hakan Daltaban ve Murat Kılıç, Beşiktaş Dernek Başkanları ile bir araya geldi. Nabız yoklamak isteyen Başkan Adalı seçim istenip istenmediğini dernek başkanlarıyla görüştü. Ancak genel durum seçimin istenmemesi. Dernek başkanları Serdal Adalı'dan memnun ve yönetime güven var. Bu nedenle Beşiktaş için erken dönemde bir seçim gözükmüyor. Rafa Silva krizinde son durum. Öte yandan yönetimin gözü kulağı Rafa Silva'da. Taraftar Portekizli yıldızı seviyor ve kesin olarak gitmesini istemiyor. Takım ile antrenmanlara katılmayan Rafa Silva'nın sakatlık nedeniyle MR gireceği kulüp tarafından açıklanmıştı. Başkan Serdal Adalı, Rafa Silva'nın takımda kalmasıyla sorunlar çözüleceğini düşünüyor. Bu nedenle bu konuyla yakından ilgileniyor.